Hepinize merhabalar efendim. Evet, Britanya İmparatorluğu serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde hatırlarsanız Doğu Hindistan şirketini geliştirmiştik. Yunanlara yardım etmiş ve Yunanlar bizim sayemizde bağımsızlıklarını kazanmıştı. Gördüğünüz gibi Selanik'e kadar almışlar. Aynı zamanda Amerika ile beraber bir ticaret anlaşması yapmıştık bölümün sonunda hatırlarsanız. Buraları falan ele geçirmiştik. Vereyim şöyle. Orada Britanya olarak Fransa'yla aramız aşırı kötü abi. Fransa demek ki ilk görevini başarısız yapmış. Her neyse. Evet, bir önceki bölüm paramız bayağı kötü durumdaydı. Bakalım şimdi düzelecek mi? Düzelecektir elbette. Güzel bir şekilde paramız artıya çıktı. Ha, en son asker basma bir bizim ne görevimiz vardı? Maorileri yok etme görevimiz vardı. Evet. Önceki bölümde hatırladım şimdi. Maorileri tabii yok etmiştik biz çok kolay bir şekilde. Hiç Yeni Zelanda'ya destek vermeden Yeni Zelanda kendi başına alt edebilmişti Maorileri. Portekiz devasa bir güce sahip şu an. Umarım parçalanır. Bir sonraki bölüm Portekiz videosu da olabilir bu arada Britanya serisinden sonra. Sardinya ile Avusturya'nın arası kötü. Kutsal Roma, Kutsal İttifak var burada. Kutsal Roma diyesim geliyor. Çok karışıyor ikisi de. İkisi de kutsal ya. Her neyse devam edelim bakalım. Şimdi şöyle biraz paramızı biriktirerek Hindistan'da eksik olan asimilasyon işlemlerini halletmeye çalışalım. Şöyle yine biraz sesini kısayım. Evet. Asimilasyon işlemlerini hallettik sanırım. Artık asimilasyon sıkıntısı kalmadı. Evet. Bu güzel bir şey aslında. Çünkü ileride işimize yarayabilir abi. Şimdi burada biraz yatırım yapacağız şimdi. Şehirlerimize biraz gelişmişlik basalım. Bence. Hazır paramız varken boşa durmasın o para. Ya, mobilde oynaması birazcık zor oluyor tabii böyle. Bilgisayarda olsa takır takır yapardık bu işlemleri, yapardım bu işlemleri. Evet, devam edelim. Şöyle yatırımları yapmaya, Londra çevresindeki şehirlere yatırımları yapalım.
Hiç değilse ana karamızdaki şehirler birazcık gelişsin abi. Çünkü gerçi gelişmişlik de ne işimize yarıyor tam olarak onu da anlayabilmiş değilim ama hani şu üstteki yatırım, ekonomik yatırım hani ekonomiyi arttırıyor, geliri arttırıyor ama diğerinin neyi arttırdığını bilmiyorum. Yani şehrin gelişmişlik seviyesini teknoloji seviyemizde eşit tutunca ne oluyor? Onu bilmiyorum. Hani ne kazandırıyor bize. Paramız bitmiş abi. Gördüğünüz gibi. Paramızı bile bitirdik. Eksiye kadar düşürdük paramızı. Güzel bir şekilde yatırımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Ve şu Fransızlarla azıcık da olsa ilişki geliştirebilir miyiz? Abi Hollandalılar da bizi sevmiyor. Ya koskoca Britanya İmparatorluğuyum. Kimse beni sevmiyor ya. Neyse. Evet, bunlar hala Kutsal İttifak'ta Prusya henüz hiçbir şey yapamıyor. Abi. Bakalım güçlenmiş mi? Eğer ekonomik açıdan güçlenirse. Evet. Savaş çıktı abi. Ben size bir önceki bölüm hani demiştim asimilasyonları yapalım, Hindistan'da savaş çıkabilir diye. Aha da bu ismi garip olan bu hanedanla bir savaşımız olacak şimdi. Gördüğünüz gibi. İlişkimiz artı olmasına rağmen oyun bizi savaştırıyor. Event sonucu. Allah'tan param vardı da hani paramın tamamını şeye yatırmamıştım. Ya şimdi bunun ne kadar asker çıkaracağı hiç belli olmaz abi. Hiç güvenemiyorum. O yüzden şöyle şuraya Şu şekil yapacağım. Bakalım şimdi ne kadar askerle saldıracak bize. İyi ki de önlemimi almışım yani. Hatta şurayı yardı bile. Abi şimdilik teknoloji puanına vermek isterdim. Hani daha erken çıksaydı ama şu an veremeyeceğim. Çünkü savaştayım. Savaştayken paramı eksiye indirmek hiç olmaz. Niye uzatıyorsam. Olmaz işte. Evet. Gerçi o 80 askerde pek, o 87 askerde pek bir şey yapamaz. 849 askerle ama. Bizim de tabii ki de orada evet demin bug oldu, gördünüz zaten. O simgelerin gözükmemesinden anlamışsınızdır. Gerçi ben onu oraya yollayayım ya. Sorun olmaz mı? Evet. Bazen öyle ufak tefek bug oluyor. O sıkıntı olmaz. Bakalım şimdi saldıran taraf biziz. Bakalım saldırılarımız ne kadar başarılı olacak. Hepsi başarılı oldu. Çok güzel. Umarım böyle gideriz. Dirençleri kırmışızdır umarım. Ve daha fazla direnmezler. Koskoca Britanya İmparatorluğuyuz biz. Ama başka yere gitmiyor mu? Ha, tek eyalet. Bu kadar geniş eyalet tek de eyalet oluyor. Tamam, anladım. O zaman işimiz daha kolay abi. Yani ben ikişerli üçerli eyaletlerden korkuyorum çünkü. Yani korktuğumdan değil de. Güneyde biraz direnç gösterdiler sanki. Orada 4700 askeri gördünüz. 1774'te burada. Ayda 2600 abi. Ne yapıyor bunlar? Ben bu adamın başkentini düşürmem lazım. Ve aynı şekilde arkadan bir saldırı yememem lazım. Yani topraklarımın işgal edilmemesi lazım. İşgale altına girmemesi lazım abi. Bu manada şöyle arkadan destek kuvveti olarak basmamız gerekiyor asker. Hindistan nüfusu nasıl olsa çok, o yüzden Hindistan'dan rahatlıkla asker basabilirim. Yani Hindistan'da nüfus bakımından bir sorun yok abi. Evet, devam edelim ve evet, tam tahmin ettiğim yayılma taktiğini uyguluyor. Lakin orada güzel kıskacı aldı benim birimlerimi. Takdir ediyorum. Bakalım. Başkenti düşünce de aynı sakinlikte kalabilecekler mi? Yoksa direkt kaybettiklerini kabul mü edecekler? Göreceğiz. Atlarımızla koşturalım abi. Atlarımızla. Evet.
Güzel kaçış. Orada güzel kaçtılar ama. Evet, savaş bitti mi? Bakalım, oyun kaydediliyor. Kaydedildi ama savaş bitti daha. Okey. Tamam o zaman. Tamam o zaman devam edelim. Savaşın uzaması aslında bizim için sıkıcı bir durum. Hani savaş bir an önce bitsin. Bir an önce savaşı bitiren bir event gelsin. Tek galip olduğumuzu kabul ettirelim abi. Gerçi şuraları ele geçirince bitiyor sanırım. Şu sahil kenarlarını ve başkenti düşürünce biter diye düşünüyorum ben. Çünkü İngilizler genel olarak Hindistan'da oralara sahip olduğu için, yani şöyle bir coğrafya. Şuradaki deniz yoluna sahip oldukları için şuraları gördüğünüz gibi şu eyaletler kısımlara sahip oldukları için oraları ele geçirince bitiyordur umarım. Bakalım ne olacak. Ama sen böyle yayılırsan olmaz ki. Ayıp. Ayıp ediyorsun. Evet. Barış mı yapacağız? Evet, barış. Ha, Hollanda'nın şeyi mi? Hollanda ile alakalı bir durum ve para ödersek buraları alabilecekmişiz ve Hollanda ile aramız iyi olacakmış. Bu güzel bir durum. O yüzden ben Avrupa'da fazla düşmanım olsun istemiyorum. Zaten bir tane Fransa yetiyor bana yani. O yüzden Hollanda ile aramızı iyi tutalım ve Hollanda ile dostça bir ilişki kurmak şimdilik de olsa mantıklı diye düşünüyorum. Evet, devam edelim saldırmaya. Anlaşıldı. Bunlar böyle kolay kolay bitmeyecekler. Kolay kolay pes etmeyecekler. Evet, konuşamadım. Niyetleri, niyetleri. Ama var. Karşılarında Britanya İmparatorluğu var abi. Öyle dandik. Daha önceden savaştıkları ufak tefek devletler yok. Kendileri gibi olan kabileler yok. Evet, devam edelim. Artık yayılmazsan sevinirim canım benim hani. Yayılma artık lütfen. Allah ettirdi ya.
Evet. Ama bu durumlarda sinirleniyorum bazen. Ama videoda sinirlenmedim gördüğünüz gibi. Kendi başıma oynasam şu an sinirli olurdum. Bu yapay zekanın savaş sırasında yayılma taktiğini uygulaması, ufak tefek sağa sola kaçması abi, boş gördüğü yerden saldırması benim sinirimi bozuyor. Ama çok da önemli değil. Ya yeter yeter, hadi direnme artık. Bir bitsin şu savaş. Evet, bitti. Defeated diyor ve artık evet savaş bitti. Gördüğünüz gibi devam etmiyor. Galipsiz barış oldu. Alacağımız topraklar belli. Siz de şurada toplanın. Siz de burada toplanın abi. Ben direkt orada dağıtacağım. Hiç toplanmanı beklemeyeceğim. Sizi burada direkt böyle dağıtacağım. Savaş bitti nasıl olsa. Burada 27'lik bir asker varmış. 27 kişilik asker kalmış. Yalnız ben de artık adamları ya neredeyse yok ediyordum yani. Hani biraz daha direnseler komple yok edecektim. Oyun eğer barış şeyini yapmasaydı. Hemen barış eventi gelmeseydi. Evet, devam edelim. Bölüme şanlı bir zaferle başladık abi. Güzel bir başlangıç oldu video için. Gerçi video için başlangıç oldu diyorum da videonun yarısına gelmişiz. Her neyse. 14 dakika olmuş. Ben görmemişim, pardon. Eğlenceli şekilde ilerleyelim, evet. Düşen ticaret abi. Ticaretin düşmesi gerçekten kötü bazen. Sinirimizi bozabiliyor bu durum. Ama bir şey olmaz. Önemli değil bizim için ticaretin eksiye düşmesi. Buraları asimile edemiyoruz çünkü buralar bizim toprağımız değil. Oraları tekrardan geri almamı... Heh, tamam. Oraları geri aldım. Güzel. 869 askerimizi de dağıtalım biz. Buradan komple ben askerlerimi çekeceğim. Orada o sırada anakarada, evet, o sırada anakarada askerler basılmış abi. Evet. 1830 1830. Şunları şöyle hepsini Londra'da toplayalım. Londra'ya bir yatırım daha gerçekleştirelim. Ve ardından buraya bir cephanelik yapalım.
Cephaneliktir, ikmal kampıdır. Bunlar önemli şeyler. Daha fazla birim. İlhak, ilhak, ilhak. Objective demiyor. Objective finished. Neden Yeni Zelanda'nın ekonomisi yükselirken mutluluğu azaldı acaba? Her neyse, sorgulamıyoruz. Evet, imparatorluk. Bunu siz okursunuz abi şöyle. Şu an ben okumakla uğraşmayacağım bunu. Devam edelim diyelim ve complete the objective. Only the main island. Ha. Reach 0.4 development points. Okay. Anladım. Yani diyor ki 0.4 teknoloji puanına, daha doğrusu demin size dediğim gelişmişlik seviyesi o oluyor. Şurada gördüğünüz 0.4'lük teknoloji seviyesi bu oluyor. Ki ben bunların ne kadar teknoloji, ne kadar gelişmişlik seviyesine sahip olduğunu bilmiyorum. O yüzden şöyle elimden geldiğince hızlı bir şekilde. Hani bilgisayarda mouse kullanarak çok kolay bir şekilde görebiliyorsunuz ama ne yazık ki telefonda öyle bir şansınız yok. O yüzden şöyle düşük renkli olanları hızlı bir şekilde yatırımları gerçekleştireceğim abi. Sadece ana karadaki yerleri 0.4 teknoloji puanına ulaştırmamı istiyor. Ana kara derken acaba İrlanda dahil mi bilmiyorum ama bakalım göreceğiz. Gerçi Britanya adası diyor. Hani burası Britanya adası oluyor. İrlanda dahil değildir diye düşünüyorum. Bakalım bu görevi yapabilecek miyiz? Bu görev önemli bir görev. Britanya'nın son görevi. Ekonomimizi daha da arşa çıkartabilecek bir görev bu.
Yatırımları yaparken herhangi bir para sıkıntısı çekmememiz güzel bir şey. Yatırımları rahatlıkla yapabiliyoruz. Parayı rahatlıkla harcayabiliyoruz. Şurası sayılıyor mu acaba? Şu Man Adası. Şurada küçük bir ada var biliyorsunuz ki. Neredeydi? Aha da burası. Neyse, bu adada sayılmasa bile ben geliştireyim bu adayı da. Teknoloji puanı ver artık. Bu seferlik ver. Evet. 2. Teknoloji puanı gelmiş abi. Şöyle birini araştırmaya, birini de yönetime verelim. Verelim. Konuşamadım. Evet. Şimdi ülkenin tamamına yatırım olarak harcarsam ben anakara büyük ihtimal gelişmeyecek abi. Yani Hindistan'daki bölgeler daha çok gelişecek. Ya bak kafamı tasını arttırma. Şurayı alırım bak. Ki alacağım abi. Ama yok, alamayacağım. Anlaşıldı. Ama fazla direnemedi. Yani alamayacağım zannettim ama iyi bari fazla asker basamadı. Şöyle basabildiğimiz kadar basalım abi. Buralar henüz asimile olmadığı için fazla asker basamıyoruz. O yüzden eventte gelen askerleri iyi değerlendiriyoruz. Ve şu savaşta hızlı bir şekilde kazanayım ben. Çünkü bu herif benden nefret ederken ben burada rahat olamam. Her an burası işte burada savaş olur falan diye. Burayı güvenceye alacağım. Evet abi. Güvenceye aldık artık. Singapur ve çevresini. Güzel oldu. Ki zaten İngilizlerin elde ettiği topraklar bu şekildeydi. Doğu Hindistan, Doğu Hint adaları mı dersiniz artık, ne dersiniz? Evet, şöyle barışımızı da yaptık ve evet abi artık videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki bölüm artık son görevi tamamlamaya çalışacağız. Bu son görevi tamamlayıp bakalım elimize ne geçecek derken Osmanlı da bizden nefret ediyormuş. Abi bu dünyada neden kimse bizi sevmiyor? Bir Hollanda seviyor. Bir de Amerika mı seviyor? Bakayım. Aynen, bir de Amerika seviyor. Bu kadar. Başka bir de vasallarımız seviyor abi bizi. Başka bir devlet sevmiyor. Avusturya da seviyor birazcık ama o da çok fazla değil. Danimarka var, Norveç var. Daha doğrusu İsveç ve Norveç Birliği var. O da çok iyi olmasa da en azından görüşleri bize karşı artı. Bakalım.
Neler olacak bir sonraki bölümde, bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Britanya İmparatorluğu'nun ikinci bölümü bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Umarım seri hoşunuza gidiyordur. Hoşça kalın.